Beni alamazsın ya dillerden sor beni. Gündüzlere sığdıramam, gözlerim baştan açar. Bu cefayı hak ettim mi, ihmal eden yar beni. Gündüzlere sığdıramam, gözlerim baştan açar. Bu cefayı hak ettim mi, ihmal eden yar beni, yar beni. Hayal etmek mümkün değil, gül cemali sır gibi. Sesin duymak sudan olsun, geleceğin zor gibi. Arınmadım dertlerinden, senler gezer su gibi. Hiçbir yüreğim tutamaz, bir servenim var gibi. Arınmadım dertlerinden, seller gezer su gibi. Hiçbir yüreğim tutamaz, bir servenim var gibi, var gibi.
İşte bu İptaş kralı.
Gözüme dünyada kaldı, sonunda sen var gibi. Bana bakışlarından yandı gönlüm kor gibi. Gözler kirli yalvarır, gören gelsin der gibi. Yemin ettim dönmemeye, bir engelim var gibi. Gözler kirli yalvarır, gören geldi der gibi. Yemin ettim dönmemeye, bir engelim var gibi.
gibi.
Çektiklere bak. Ulan sen ne yapıyorsun lan? Çektiklere bak. Aa. Aldım.
Bugün mekanım, bugün derdim, ne derman benim, ne derdim benim.
Ya bu.
Yar düştü aklıma, nereye gideyim? Yar düştü aklıma, nereye gideyim? Ne yurdu benim? Bu nasıl sevdaymış, vay lele, vay lele. Ak çekti saçıma, vay lele, vay lele. Aklımı başımdan aldı sevdiğim, o düştü cana, vay lele, vay. Yandım taşına, vay lele, vay lele. Bir dünya aşkına, vay lele, vay lele. Beni dertten derde aldı sevdiğim, kaldım bir başıma, vay lele, vay. Ayrılık olsun bağrımı deler, hasret bıçağı gibi Uykumu bölen, dar geliyor bana bu zalim eller. Ne düşmanım belli, ne dostum belli. Dar geliyor bana bu zalim eller. Ne düşmanım belli, ne dostum belli. Bu nasıl sevdaymış, vay nene vay ne. Ak düştü saçıma, vay nene vay ne. Aklım başımdan aldı sevgilim, o düştü canıma, vay nene. Yandım yar aşkıyla, vay nene vay ne. Öldüm yar aşkıyla, vay nene vay ne. Beni de pencerede aldı sevgilim, kaldım bir başıma, vay nene. Bu nasıl sevdaymış, vay nene vay ne. Ak düştü saçıma, vay nene vay ne. Aklım başımdan aldı sevgilim, o düştü canıma.
Ey Ankara hey! Beni de benzettin ya kendine. Astın suratını, resmileştirdin yüreğimi. Hey gidi Ankara hey! Beni de benzettin ya kendine. Yüzümde toprak gülümseme değil, içimde politik çıkmazlar. Kaçıncı aşk ıssızlığım akşamlarında. Kızılay'da yürüyemedim, ayrıldığım bir gecelik duygu esnemesinde yalnızlığımla kendimi evime attım. Tadamadığım mevsimlerimi doya doya. Kaybettim kendimi. Herhangi bir sokağın, herhangi bir ayağında. Geçerken ömrümün giriş katlarında üşüdüm, titredim. 30 yaşına girerken bir yaz akşamında. Bekar evlerinin soluk aydınlığında kötü alışkanlıklar edindim. Hiçbir kıza yalan söylemedim Ankara. Ama bir ebruli akşamda ezan seslerine karıştı çığlığım. Oyalıyormuşum meğer kendimi geçici heveslerle. Kar çiçekleri acıverdi yüreğimde. Sen aşk de buna, ben çıkmaz sokak. Ankara.
Delik olan cebime koyacaktım tüm hüzünlerimi. Yine şiirler çalıp şairlerin soluk nefesli kitaplarından şarkılar, şarkılar dökecektim ona. Ve Ankara, çelik renkli gecelerine dağıttığım yıldızlardan taç yapacaktım sarı saçlarına. Gözlerindeki yeşilden sürecektim antik yalnızlığımı. İkimizin de paylaşacağı birisi olacaktı hayatında. Anlarsın ya sen Ankara, ben ve o. Üç kişilik bir dünya kuracaktık. Gözyaşlarının kahkahaya karıştığı şu dünyada duygu sevinecekti. Telefon edip Zeynep'e evleniyormuş diyecekti. Frekansını yakalamışken tam da mutluluğun, Çankaya'dan bir rüzgar esti. Kıskandın ya bizi, helal olsun sana. Şu ölümlü dünyada kendin gibi bir dünya görmeden döksün öyle mi kalabalık kaldırımlarında beni? Hüzne doysun öyle mi? Senin gibi gece kondularında benim gibi bir bozkır çocuğu. Meram akşamlarında çiçeklerin nasıl olgunlaştığını bilirim ben. Çözmüşken şifresini hayatın, korkma Ankara, korkma. Yazılmamış bir şiirin okundukça çoğalan ilk kelimesinde akıp giderken kaderimiz iki ayrı yöne mutlaka buluşacak vuslat denizinde. Ankara korkma. Okuduğu duaları anamın ikimizi de kurtaracak. Ve hiç ummadığın bir günde, şöyle güneş burcundayken sevinçlerin, sen bana alışacaksın, ben de sana. Ankara. Geçerken ömrüm giriş katlarında, üşüdüm, titredim 30 yaşıma girerken bir yaz akşamında. Bekar evlerinin soluk aydınlığında kötü alışkanlıklar edindim. Hiç bir kıza yalan söylemedim Ankara. Ama bir mevhumi akşamda ezan seslerine karıştı çığ. Oyalıyormuşum meğer kendimi geçici heveslerde. Kar çiçekleri açıverdi yüreğimde. Sen aşk de buna, ben çıkmaz sokak. Ankara. Delik olan cebime koyacaktım tüm hüzünlerimi. Şiirler çalıp şairlerin soluk nefesli kitaplarından şarkılar, şarkılar düzecektim ona. Ve Ankara, çelik renkli gecelerine dağıttığım yıldızlardan taç yapacaktım sarı saçlarına. Gözlerindeki yeşilden sürecektim antik yalnızlığıma. İkimizin de paylaşacağı birisi olacaktı hayatında. Anlarsın ya sen Ankara, ben ve o. Ama korkma, korkma Ankara. Okuduğu duaları anamın ikimizi de kurtaracak. Ve hiç ummadığın bir günde, şöyle güneş burcundayken sevinçlerin, sen banarsın, ben de sana. Ankara.
Karanlığımın örselenmiş ve tükenmiş kimliğinden yazıyorum. Merhaba çocuk. Kaldırım taşlarına baktığım, esmer Ankara'nın yüzümüzü kavurduğu, dudaklarımızı çatlattığı, gözlerimizi doldurduğu, birçok gidişin ardına yaşanan, ağlanan bir gecenin hapsinden yazıyorum. Gidişinden mi başlayacaktı kalbimin yeniden kanaması? Ve özlemin beni böyle çırılçıplak bir yangının ortasında mı bırakacaktı? Öyle çok yoruldum ki çocuk. Bu kaçıncı sensiz gece? Saymadım, adını koymadım ve öylesine değiştim ki görsen hem kaçar hem ağlar. Ben bu ayrılığı anlamadım çocuk. Hala karanlık odamı aydınlatan bir elmanın yarısı sen, yarısı ben oldum. Beyaz beyaz bir hatıranın fotoğrafı başucumda. Cebimde.